Merhaba arkadaşlar. Şimdi beşinci sınıfları söylüyorum ben bunları. Yani eğer sınıf beşseniz, yani beşinci sınıf yarımcı ortaokulundaysanız buradan size sesleniyorum. Bu kitapları kullanmanıza tavsiye... Ha, tamam. Bu kitapları kullanmanıza tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tonguç yazılım dönemi bende var. Ve ayrıca o kadar da değil. Bunun içinde yazılı notları var böyle. İşte. Şimdi bu kitabın amacı ne? Bu Tonguç'tan gelen kitap, yani bu kitabın amacı aslında böyle yazılı notları için. Mesela böyle bizim sınavlarımız başladı. Başladı. Sizinkiler de başlamıştır. Bu kitabı alıyorsunuz. Bütün notları okuyorsunuz. Bakın burada yüz yazısı var. Şurada yüz. Bur- burada yüz yazısı var. Bu yani yazılı notlardan yüz alırsınız diye diyor. Yani mesela böyle örneğin fen bilimleri sınavı veya matematik. Matematik sınavı var. Böyle bulursun buradan matematik. Bir dakika. Aha, matematik. Al bak. Matematik. Mesela böyle okuyoruz yazıları. Yani böyle notları okuyoruz. Böyle işte. Böyle, böyle bunlar da sınavda çıkabilir olan notlar. Böyle fen bilimleri, matematik, sosyal bilgiler, din kültürü ve İngilizce hepsi var arkadaşlar. Bakın inanmıyorsunuz. Bakın. Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, din kültürü ve son olarak İngilizce. Ve bir de arkadaşlar, bu kitapta sadece matematik ve İngilizce, çok pardon, fen bilimleri var. Yani sizden birkaç kopya vereceğim size. Bir dakika, kopyaları vereyim. Tamam. Bir dakika. Ya da vermeyeyim. Vermeyeceğim. Ama sonraki videomda veririm bence. Arkadaşlar bu kitap tam olarak iki yüz T L falan. Zafer Kırtasiye'de veya böyle Tonguç Kitaphane'den alırsınız işte. Ve bir de bu var, sıfırdan beş yine. Ama sıfırdan beşe sözler diyor. Sıfırdan beş sayısal ve sıfırdan beş sözler var. Yani ben bunu sevdim ama en çok bunu sevdim çünkü içinde çok güzel sorular var. Böyle İngilizce de var ya, çok güzel. Yani İngilizceyi çatapat diye çözüyorum. Bu kitaptan sosyal bilgiler o kadar da zor değil. Merak etmenize hiç gerek yok.
İşte. Aa, bir de bir dakika. Durun. Bir de bu kitap var arkadaşlar. Böyle tam not diye bir kitap var Tonguç'tan. Tonguç'tan gelen bir kitap bu. Tonguç'tan. Ve tüm dersler var. Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal ve İngilizce. Yani aklımdaki sorular bunlar sadece. Yani işte böyle test gibi bir şey yani, bak böyle sorular var. Her neyse arkadaşlar. Söylemek istediklerim bu kadar ve bir de bir konuda özür dilemek istiyorum. Hiç video çekemiyorum. Çünkü okullar açıldığından beri bir de okullar açıldığı için derslerime çalışmak zorunda kalıyorum. Derslerim çok yoğun. Ah, kusura bakmayın arkadaşlar ama derslerim yoğun olduğu için. Her neyse arkadaşlar, demek istediklerim bu kadar. Kusura bakmayın biraz arada video çekemediğim için. Ama artık video çekmeye devam edeceğim. Söz veriyorum. Artık video çekeceğim. Evet arkadaşlar. Buradan Yarımca Ortaokul'daki çocuklara sesleniyorum. Bunlar, bunu, bunu, bunu ve bunu Zafer Kırtasiye veya Tonguç Tat dükkanından alabilirsiniz. Ama eğer bunun, yani bunun en iyi kısmı, bir dakika. Burada kare kod var arkadaşlar. Bakın. Mesela takıldığınız bir soru var. Tam burada kare kod. Bir dakika yakınlaştırayım biraz. Bakın kare kod var arkadaşlar. Kare kodu okutuyorsunuz. Tong, Tonguç Tat'tan işte kare kodu okutuculardan. Böyle çıkıyor işte cevap falan işte. Ben bilmiyorum pek çok. Ama bu yazılım şeyleri çok değerli arkadaşlar. Yani çok önemli. Böyle bu yazı notlarından, bunlardan bir tanesi sınavdan çıkabilir arkadaşlar. Her neyse. Bütün orta, bütün ortaokul çocuklara göre yapılan bir kitap çünkü beşinci sınıf. Bunun dördüncü sınıfı yok. Ama bu bu var ama bu yok. Bu mavi kitap yok. Bir tek böyle sıfırdan dört, sıfırdan üç, sıfırdan iki, sıfırdan bir. Böyle işte sıfırdan beş, sıfırdan altı. Böyle L G S'ye kadar gidiyor. İşte. İşte bütün kitaplarım bunlar Tonguç'tan aldım. Her neyse arkadaşlar. İyi akşamlar. Herkese görüşürüz. Bay bay.